Tüm ölmüşlerimiz için El Fatiha. Onları çok seviyoruz. Onları asla unutmayacağız. Onlara yapılan hiçbir şeyi kimseye asla unutturmayacak. Unutturmayacağız. Nereden bilirdik ki sonsuz ebediyete bu zalim taşların arasından saatlerce kurtarılmayı bekleyecekler. Yine söylüyorum, yine söyleyeceğim. Oğlum, şu taşın neresinden bağırdın? Oğlum, taşın neresinden ses verdin? Yavrum, şuradan nereye baktın? Son kez ne söyledin oğlum? Bunun üstündeyim. Sonuna kadar oğlumun ve tüm evlatlarımın arkasındayım. Bize yapılanı asla onların yanında bırakmayacağız. Benim oğlum nerede? Benim canlarım nerede? Nerede? Ben niye enkazın üstündeyim? Neden bunları bize yaşatıyorsunuz? Siz nasıl buraya kağıdını küreğini size düzen uydurup da imza atanların elleri kırılsın. Onlar da hayatlarında bu acılarla sınansın. Henüz daha öğrendim. Benim yavrum bu enkazın içinden sabah saat 4.45'te 5'e doğru kurtulan, yaralı çıkan Pervin öğretmene "Hocam, elini tutabilir miyim?" demiş. Elini tutabilir miyim?
Ali.
Hilal. Hilal, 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 Hilal.
Bırakın, bırakın beni. Beni bırakın. Oğlum, oğlum. Elini nereden çıkarttın? Oğlum, elini nereden çıkarttın? Bak annen geldi oğlum.
Geldik oğlum. Acıyaman'a geldik oğlum. Sesinin olduğu yere geldik yavrum.
Biz çocuğumuzu buraya eğitim gezisine gönderdik güle oynaya.
Biz çocuk, aynen.
Geldi buraya eğitimini tamamlasın diye turizm rehberi olacaktı. Ama güle oynaya girdiği yerden çocuğun cenazesinde karşılaştık. Yani şoku atlatamıyoruz. Çok kötü bir durum. Hala kendilerini savunmaya çalışıyorlar.
Hayatımız bitti.
Yani neyini savunacaklar bilemiyoruz yani.
Hayatımız bitti bizim. Bir tanemizi kaybettik, hayallerimizi kaybettik, her şeyimizi kaybettik. Hayatımız karardı onların yüzünden. En ağır cezayı almalarını istiyoruz da hala da yalan, dolan. Her şey yani. Hiç.
Odasını bozamadık, odası duruyor. Masaya gidiyoruz, masanın kenarında oturuyordu. Oraya oturamıyorum. Oturduk. Fazladan çatal koyuyoruz, belki gelir. Böyle malzemeyi çok kaliteli kullanmış adam. Çok kaliteli kullanmış. Kendine göre kaliteli kullanmış.
Peşini bırakmayacağız. Sonuna kadar devam edeceğiz. Bu binayla ilgili yani aile şirketim dediği kişinin oğludur, gelinidir, kızıdır. Her kim varsa bu binada, bu binanın.